Edgar açtım.
I could do this if I wanted to. Let's get this party started. LOL.
Hepsini onaylıyor mu? Onaylıyorum. Ya git ya. Ne oluyor? Yok yok. Git başıma.
Söyleyeyim mi kimin olduğunu?
E sen de bana demiştin.
Ben buradan sana odak katılacağız.
Hayır ya, video çekiyorum. Bekle, birazdan geleceğim bu turdan sonra. Neyse, videoda da arkadaşlar.
Yoksa yükselttin mi bunlara?
Ya büyük kimin hesabı? Hayır ya, benim hesabımla oynama. Yükseltmedi. Ya oynamasan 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 botsun. Ya oynama.
Hayır. Bana ne o zaman ya?
Mehmet abime söyle.
Sen benim tabletimle oynarken ben sana bir şey yapıyor muyum?
Tabletin neresi? Alacağım.
Şarjda.
Alacağım, onunla oynayacağım.
Ya.
Ya şarjda mı?
Ya sen tabletimde bir var.
Tamam hadi oyna. Ama neyle oynayacaksın?
Ya bu.
Ya en düşük kupayla oyna. Yok sen bak anladın. Eğer bir tur kaybederse seni ben anladım. E bana ne? Ama kaybederse sonra kötü olacak. Ağlamak yok ama. Oynama. Ya Nita ile oynama. Nita kaç kademe? O zaman onunla oynama. Olsa oynarım. En düşükleriyle oyna. Düşükleriyle. Onunla alt 5 ya da 6 ile oyna. Başka oynama. Onlarla oynarsan
Let's get this party started. Time to go to work.
Hmm.
Yoksa Kesin ikinci olacağım. İkinci olacağım.
Ya birinci olmaya çalışıyor. Ne ikinci oluyor?
Açıyorum. Bunları
Aç onları aç. Ama sakın bana bir şey söylemeden bir şey yapma.
Oha! Bunun oynayayım mı şimdi?
Kolt'la mı oynuyor?
Evet.
Onu 9 yap ya da 8.
Ya da 10.
8 yap ya da 8 8.
Ya da 10.
El Primo! Musical mayhem!
Sen bu maçı Boy
El Primo!
Frank ne değiştirmeye çalışıyorsun? Yalnız El Primo'yu da tamam. Ama arkadaş değiliz ki daha.
Hayır, biraz kötü olsun sonra değiştiririz bunu şöyle oynayacağız.
El Primo! You lose! Adios, amigos! El Primo!
Ya annem diye isim koyacağım. O öldürdü. Yoksa bir şey değil.
El Primo! El Primo! Face of Fury! Victory!
Ne?
El Primo!
Ne? Kara kodunu aç. Ben okutacağım.
Tamam bekle.
Ben okutacağım, tamam mı?
Ah.
Oynaylıyorum. Geldi mi sana?
Hı, geldi. Hard sal zor.
Oo, Colt bile var arkadaşlar. Başkan var. Ya sen yoksun. Sen yoksun.
Başkanı falan şimdi.
Bak arkadaşlardan sen yoksun. Ha varsın tamam. Bronzu kim?
Benim ben.
Time for trouble.
Ben. Yok yok.
Şimdi başkan da çağırsak mı? Biri daha var, onu da çağıracağım.
Yok. Kim var, başkan mı? Onu çağırma, yok boşver. Biz başkanla oynuyoruz. O var.
Şimdi dur, ben bir şey seçeyim buradan.
Sen en düşük kupanı al.
Ya şey yap, çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma yap.
Yaptım ya. Gerizekalı.
Ben neyle oynayayım bak.
En düşüğün nesini? Jacky ya da Emze ile oynasak.
Hayır, ben Jacky ile daha iyi oynuyorum.
I'm only here for the trophies.
Ya Jacky ile sen oynayamazsın.
Ay bununla daha iyi oynuyorum.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Aa bu şey yapıyor.
Bu arada bu turdan sonra videom bitecek çünkü o 10 dakika gitmiyor. Al sen onu kır. Ben de adam öldüreceğim. Şu kapıyı açayım. Dım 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 dım. İnsan geçsin azıcık be. Hadi seni bekliyorum. Dur şuradaki şeyleri alacağım. Sandık. Bekle, sandık alıyorum. Nasıl söyleyeyim orada?
Face of Fury!
Aha orada kavga var. Gireceğiz o kavgaya korkmadan. Cesurca gireceğiz. Yeah, öldürdüm. Kazandık. Çünkü o kadar çok savaş var.
Daha iyi oynuyorsun zaten.
Bekle, kostüm. Alabilir miyim? Aa doğru, alamam.
Hadi bir tur daha.
Bu son tur. Dakika şu an.
5 kademe yapmış.
Şu an dakika 11 ha.
Şeyin kaç şarjı?
Şarjım 67 falan. Ya da bir tur daha oynayalım ya. Bir tane tur oynayalım, bir tane daha oynayalım.
Sonra tur olursa
El Primo! Face of Fury!
Hatta bir tane daha bugün video yapabilirim. Yapayım mı? Bence yapayım ya. Daha iyi olur. Sen onu al.
Face of Fury!
Oo, orada mevzu var. Oraya gitmeliyiz. Gel gel. Kork. Sen orada kalsan da bir şey olmaz. Gel lan. Helal. Sen öldürdün. Hı? Gel bunları biz yeneriz. Bunlar bot. Az kala ölüyordum bak, canıma bak. Çok az.
Ben de genelde 3 yapıyorum.
Ya çok tek atarsın sen. Ultiyle tek mi atacaksın? Bak hepsini ben tek attım. Ay hiç. Ya hepsini ben öldürdüm.
Ben kaç kişi öldürmüşüm şimdi bakalım.
Ben 3, sen 2.
Aha geldi. Kredi. Kredi açtım açtım.
Bende de. Frank gelecek. Git.
Alamadık freni. Aa bir
Al onu, al gitsin.
20, 19 tane kaldı.
Bu sefer Frank'le oynasın.
Yeni savaşlar. Hangisi?
Bul bul ya. Tek de bul derim ben. Zaten. Sen Frank seç. Frank'le daha iyi olur.
Yükseltsem mi?
Yükseltme yükseltme. Gerek yok. Zaten bot girecek.
Sonra bir tur, sonra videoyu kapat, sonra 3 tur daha, tamam mı? Sonra da vs.
Ama V satalım. V satalım niye biliyor musun? Çünkü ben burada video çekiyorum ya. Videodan önce yaparsan şey, bunları yaparsan böyle, yoksa videom çok izlenmez. Zaten daha doğrusu çok videom izlenmiyor ama neyse. V satak sadece sana video sonu. Olur mu?
Primo Punch!
Bekle, ben buradan şeyler alacağım.
Çabuk gel, özür dilerim.
Sen mevzuya girmeye çalış. Ya ben geliyorum. Yük aldım az önce. Çünkü çok güçlüyüz, onları dövebiliriz. Adamsınız gelin lan. Of, hepsini ben sıktım. Jakkallar. Jackal. Jack. Ve hepsini ben öldürdüm.
Kaç kişi öldürmüşüz? Bir
Ve bu tur bitti videomuz, bekle.
Ya bir kere daha
Zaten şunu açacağım.
Yok, bir iki kere daha oynayalım. Sonra da vs atar. Hadi.
Sen de gülen yüz at. Video çünkü bitiyor. Bay bay.